Isparta İl Özel İdaresi köylerde içme suyu ihtiyacını çözmeye yönelik yatırımlarına devam ederken, terfi hattı binalarında meydana gelen arızalara da ekipler tarafından müdahale ediliyor. Ekipler tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında köylerde kurulu içme suyu depolarına su basan terfi hattı binaları düzenli olarak kontrol ediliyor. Yapılan kontrollerle su iletiminde yaşanabilecek aksaklıkların önüne geçilmesi hedefleniyor. Meydana gelen mekanik ve elektrik arızaları tespit edilerek gideriliyor. Ayrıca sistemlerin çalışmasını sağlayan güneş enerjisi panellerinin bakım ve onarımları da gerçekleştiriliyor. İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Abdullah Çelik, çalışmaların temel amacının köylerin suya güvenli, sürdürülebilir ve kesintisiz şekilde ulaşmasını sağlamak olduğunu belirterek, ekiplerin sahada aktif olarak görev yaptığını ifade etti. Çelik, köylerde yaşam kalitesini artırmaya yönelik çalışmaların aralıksız devam edeceğini vurguladı.